Arkadaşlar bu elimdeki creeper kafası sayesinde bunu böyle takacağım arkadaşlar ve zombi çocuğun yatağının altından çıkıp onu korkutacağım arkadaşlar. Bakın söz veriyorum, çok eğlenceli bir video olacak. Lütfen sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bakın zombi çocuk orada. Şimdi gizlice zombi çocuğun yatağının altına, içeride zombi çocuğu gördüm. Zombi çocuğun yatağının altına gizlice bir yol açmamız lazım arkadaşlar. Baba, zombi çocuk içeride arkadaşlar, bir şeylerle uğraşıyor. Şimdi buradan biraz kazalım arkadaşlar. Tamamdır. Buradan böyle. Tamam. Herhalde tamam. Burası galiba hesapladığıma göre yatağa çıkıyor arkadaşlar. Yatağa mı çıkıyor? Bakalım şöyle. Bakalım. Aha vallahi billahi yatağa çıkıyor. Ne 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 ne. <laughs> Abi orada görüyorsunuz zombi çocuk orada. Bakın creeper'ımızı taktık. Şimdi arkadaşlar şöyle gizlice biraz ses çıkartalım. Psst. He, ne oluyor? Olamaz. Bir yerden pıs sesi geldi. Aynı böyle var ya, hani creeper'lar patlarken nasıl böyle pıs sesi çıkartırlar. Aynı öyle ses geldi. Allah'ım ne oluyor? Yoksa evimin etrafında creeper mi var diyeceğim ama evimin etrafında da creeper yok. Allah Allah. Neyse, halüsinasyon gördüm herhalde. Neyse, ben burada biraz kafamı dağıtayım. Aha arkadaşlar zombi çocuk fark etti ama hiç de takmadı. Ama şimdi takacak, yatağı kıracağım şöyle. Tamamdır. Ne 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 ne. Psst. He, yine bir yerden creeper sesi geldi. Ne oluyor? Nereden geldi? Aa, creeper! Aa, olamaz! Creeper! Kaçın! Olamaz, evimde creeper var. Zombi yardım et! Zombi! Zombi çocuğu nasıl korkuttuk arkadaşlar, gördünüz mü? Şunu da çıkarayım arkadaşlar. Kafam çok terledi ya. Zaten toprağın altındayız. Yalnız arkadaşlar çok kötü bir alarm verdik. Zombi çocuk, fark ettiniz mi, duydunuz mu bilmiyorum. Zombi çocuk giderken zombi yardım et dedi. O kadar bağırdı ki duydum arkadaşlar. Onun için şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde eve gitmem lazım. Kesin benim eve geldi arkadaşlar zombi çocuk. Şöyle gidelim bakalım. Ana vallahi billahi benim eve gelmiş. Ne yapacağım ben şimdi, ne diyeceğim? He? Baba? Ne haber zombi çocuk? Ne oldu? Niye benim evimin önünde bekliyorsun? Baba sana vallahi kalbim atıyor. Sana öyle bir şey söyleyeceğim ki inanamazsın. Ne oldu ki zombi çocuk? Var ya bak evimden böyle pıs sesi geliyor. Hani creeper nasıl patlar? Öyle ses geliyor ya. Ben de işte yani ilk başta göremedim.
Ama ikinci defa pıs sesi geldi ve bir baktım evimde creeper var. Vah vah vah, creeper var demek ki ha. Peki sen neredeydin? Evde değil miydin ya? Hani sen bugün evde olacaktın? Zombi çocuk ben evde mi? Zombi çocuk vallahi limana gideyim dedim. Canım sıkılmıştı evde. İşte limanda ne bileyim 2-3 bir şeyler işletiriz dedim. Ondan yani. Evde durmaktan canım işi sıkıldı. Ondan yani. He tamam. Neyse baba ben ne yapacağım ki? Bir de yatağımın altından çıktı. Yatağının altından mı? Vah vah vah. Nasıl yatağın altından çıkabilir ya? Evet baba ne yapabilirim bilmiyorum. Ben bir daha o yatağa asla yatamam. Zombi çocuk bence git bir hocaya okuttur yani, ne bileyim. Okutturayım değil mi? Evet okuttur okuttur zombi çocuk. Sen en iyisi öyle yap. Hadi ben gidiyorum, beni daha fazla rahatsız etme. Of bugün de yırttık arkadaşlar. İşte öyle yani hocam. Evimde işte bir anda creeper belirdi. Ha, demek evinde creeper belirdi ha. Vallahi baktım şeylerde, yani baktım o creeper çıkması cinlerden kaynaklanıyormuş. Evinizi cin sarmış. Ay gerçekten mi? Vah vah, nasıl olabilir ya? Evet öyle yazıyor yani okuduğum kitapta. Yani bilmiyorum. En iyisi bir evin içine gireyim de bir okuyayım. Evet evet okuyayım vallahi iyi olur. Evet evin içine girdik. Hadi bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Neredesin lan? Çık lan ortaya. Soysuz creeper seni, çık ortaya. Arkadaşlar zombi çocuğun evinde imam var. Şimdi arkadaşlar imamı da korkutacağım. Şöyle tam burayı açalım. Maskemizi de takalım arkadaşlar. Tamamdır. Hadi bakalım burayı şöyle kıralım arkadaşlar. Bakalım imam içeride mi? Bakalım aha imam orada. Neredesin lan? Çık ortaya. Tamam çıkacağım. Hadi bakalım şöyle çıkalım arkadaşlar. Ücü! Pus! Pus! Aa! Bu ne? İmam cici oldu arkadaşlar. Hemen kaçalım. Abi zombi çocuğu bugün de çok trollüyoruz ya. Şurayı da kapat. Şöyle kapat kapat kapat. Tam bir şey anlamasınlar arkadaşlar. Hocam iyi mi? Ha? Bu ne lan? Oha! Hocanın cesedi lan bu. Oha! Hoca ölmüş. Ana vallahi cesedi. Oğlum yatağıma ne oldu? Yatakta gitti. Abi ben bu eve girmem. Arkadaşlar bu ev lanetlenmiş. Ben bu evde oturmam.
Bir videomuzun daha sonuna gelelim canım ailem. Bugün zombi çocuğu iyice bir trolledik. Video like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video çıktı. O iki videoyu izlemeyi, ortadan da kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça